Değerli dostlar merhaba. Herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli ve bol kazançlı günler diliyorum. Dünyanın ve ülkemizin şu anda bir numaralı gündem maddesi koronavirüs olmaya devam ediyor. Dünyadaki artan vaka sayıları ve ülkemizde yine yapılan testler sonucundaki vaka sayıları ve alınan tedbirlerin arttırılarak devam ettiğini görüyoruz. Önümüzdeki günlerde yine bununla ilgili yaşanacak olan olumlu, olumsuz gelişmelerin borsa ve piyasalara olan etkisini bu gelişmeleri takip ederek değerlendirmeye çalışacağız. Bu videomuzda yine 3 tane hissenin son bir aylık performanslarıyla alakalı bir değerlendirmede bulunacağız. Bu hisselerimiz Halkbank, Oyak Yatırım Ortaklığı ve Papilon Savunma. Bunlarla ilgili genel bir değerlendirme yapmaya çalışacağız. Halkbank ile başlayalım. Halkbank'ın grafiğinde de görüldüğü gibi yine son dönemlerde koronavirüsün tüm dünya ve ülke piyasalarına etkisinde görüldüğü gibi aşağı yönlü bir çizgi mevcut. 21 Şubat itibariyle hissenin değeri 6.85. 20 Mart Cuma günü kapanış fiyatı 5.03 ile oldu. Bu dönem içerisinde yaklaşık %27 oranında bir kayıp meydana geldi. Esasında Halkbank ile ilgili zaten daha önceden de herkes genel bir bilgi sahibidir. Amerika'da devam eden bir dava süreci var. İran'a yapılan yaptırımların delinmesi ile alakalı bir dava. Amerika'nın iddiası bu. Bununla ilgili yaşanan gelişmelerle ilgili hisse tepki veriyor. Tabi davanın gidişatı ile ilgili. Öncelikle banka davaya katılmayı reddetmişti. Onunla ilgili bir temyiz başvurusunda bulunmuştu. Bu başvuru reddedildikten sonra bankanın davaya katılması kararı alındı. Onunla ilgili şu an için tam bir belirli bir durum söz konusu değil. Belirsizlik mevcut. Bu davanın sonucuna göre esasında Halkbank'ın olması gerektiği fiyatların burası olmadığını biliyoruz. Halkbank'ın 2019 Türk lirasını destekleyen bir ürünlere ağırlık veren 2019 yılında bilanço kalitesini korudu. Halkbank toplam kredilerini 2018 yıl sonuna göre %16,7 artışla 399 milyar TL'ye yükseltti.
Yine TL cinsinden nakdi kredilerdeki artış miktarı %28,6 olarak gerçekleşen bankanın aktif büyüklüğü ise aynı dönemde %20,8 artışla 457 milyar TL oldu. Yine bilançosu da pozitif açıklanmıştı Halkbank'ın. Yani genel piyasalar ile alakalı koronavirüs ile ilgili gidişat, bununla ilgili sıkıntılar giderildiği takdirde yine bankanın ABD'de olan davası ile alakalı gidişat hissenin yönünü belirleyecektir. Bir diğer hisse Oyak Yatırım Ortaklığı, Oyak grubunun Ordu ve Yardımlaşma Kurumunun borsada işlem gören şirketi Oyak Yatırım Ortaklığı. Onun da yine geçtiğimiz dönemde Güzel Enerji, Total ve M Oil'i bünyesine katmak için girişimde bulunmuştu, görüşmelerde bulunmuştu Oyak. Bununla alakalı tabi hissenin 2.20 seviyelerinden bir anda 7.77 kapanış tabi 8 üzerine de çıktığı görüldü gün içerisinde. 8 civarlarına bunun beklentisi ile alakalı bir yükseliş göstermişti. Daha sonra bu yükseliş sonrasında hissenin aşırı fiyat hareketleri ile alakalı tabi tedbirler geldi doğal olarak. Brüt takas uygulamaları, açığa satış, kredili işlem yasakları gibi tedbirler gelmesi nedeniyle hisse aşağı yönlü bir gidişat sergiledi. Tabi bu koronavirüsün de bu tedbirlere etkisi birleşti. Bunun sonucunda aşağı yönlü bir gidişat seyretti. Tekrar ne oldu peki tekrar yukarı yönlü? Şimdi 21 Şubat'ta 2.24 hisse. 20 Mart'ta Cuma günü kapanışı 3.76. Bu düşüşe rağmen bu dönemde iki tarih arasında yaklaşık %68 oranda bir artış söz konusu. Ne oldu? Total Oil Türkiye ve M-Oil'in OYAK'a devri için rekabet izni aldı. Bunun sonrasında tabi hisse ile alakalı tekrar yukarı yönlü bir hareket başladı. Oyak daha önce de 2002 yılında bu sektörde, akaryakıt sektöründe faaliyet gösteriyordu. Yine 18 yıl aradan sonra akaryakıt sektörüne geri dönüyor. Peki toplam istasyon sayısı tabi Güzel Enerji'nin 1 milyon 366 bin ton 2019 yılında akaryakıt satışı var. %4,57 pazar payına sahip.
Yine 5. büyük akaryakıt şirketi olması planlanıyor. M-Oil'in satışları geçen yıl 383.705 ton ile toplam satışların %1,3'ü. Yani iki şirketin toplam payı, pazar payı %5,8. Oyak akaryakıt sektöründe %5,8 pazar payına sahip olacak bu işlemden sonra. Bir diğer hissemiz Papilon Savunma. Yine Kasım ayından sonra halka arz edilen, Aralık ayında borsada işlem görmeye başlayan bir şirket Papilon Savunma. Papilon Savunma 21 Şubat itibariyle hisse değeri 10,27 kuruş. 10 lira 27 kuruş. 20 Mart'ta ise 7.30 seviyelerinde kapattı. %29 yaklaşık oranda bir kayıp söz konusu. Papilon Savunma'nın 2019 yılı 12 aylık konsolide olmayan net dönem karı 8 milyar, düzeltiyorum 8 milyon 273 bin 945 TL olarak açıklandı. Kar açıkladı. Papilon Savunma yine geçtiğimiz dönemde Emniyet Genel Müdürlüğü ile otomatik parmak ve avuç içi teşhis sisteminin, avuç izi teşhis sisteminin parçalı bakım ve onarım işi için 7,7 milyon TL tutarı sözleşme imzaladı. Papilon Savunma arkadaşlar sürekli bir iş arayışı, geliştirme, gelişme, büyüme arayışı içerisinde olan bir şirket olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple şöyle bir bakalım tabii Papilon Savunma hangi alanlarda faaliyet gösteriyor? Anahtar teslimi sistem geliştirme ürün ve hizmetleri, 3D sensör ve görüntü cihazı gibi, anlık biyometrik kimlik kontrol yazılımı, geçiş kontrol sistemleri, biyometrik iş istasyonları, mobil cihazlar, balistik tespit sistemi, kriminal analiz cihazları gibi birçok alanda güvenlik ve savunma sistemleri ile alakalı bakım, onarım ve tedariği konusunda faaliyet gösteriyor. Şirketin genel olarak ağırlıklı olarak kamuya satış yapıyor. Özel sektöre de satışları mevcut. Genel olarak söylediğim gibi büyüme, gelişme potansiyeli olan, arayışlar içerisinde olan bir şirket. Papilon Savunma yine bu önümüzdeki dönemde pozitif gelişmeler olmasını beklediğimize, tabi bunları söylüyorum. Diğer videolarda da belirtiyorum. Şu anda mevcut durum sebebiyle hisselerin ve şirketlerin genel performanslarını sergilemeleri biraz zor oluyor. Bir boşluk yakalamaları gerekiyor. Yani bir sakinlik, bir durgunluk.
Negatif olmayan ortamlarda en azından yukarı yönlü hareket yapabilmeleri için. Şu aşamada Halk Bankası'dan bahsettik ilk olarak. Onunla ilgili ne dedik? Koronavirüs genel olarak etkiliyor tüm dünyayı ve tüm ekonomileri. Neydi diğer maddemiz? Halkbank'ın Amerika'daki mevcut davası ile ilgili yaşanacak gelişmeler hissenin gidişatı hakkında yön belirleyecektir. Yine ikincisi Oyak Yatırım Ortaklığı ile alakalı konuşmuştuk. Oyak Yatırım Ortaklığı da akaryakıt sektörüne yapılan giriş ile birlikte yukarı yönlü hareketini tekrardan başlatmış gibi görünüyor. Üçüncü hissemiz de Papilon Savunma'ydı. Papilon Savunma'da arayış içerisinde olan büyümeyi yeni borsada halka arz edilmiş, işlem gören bir şirket. Gelişmeye meyilli, potansiyelli bir şirket. Herkese yine sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Gündemi takip etmek, gelişmeleri takip etmek gerekiyor bu dönemde. Pozisyon alma açısından, kayıpların az olması, kazanç sağlayabilmek açısından. Herkese